Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ve ufevvidu emri ilallah. İnnallâhe basirun bil ibad. Çok kıymetli dinleyiciler, sevgili öğrenciler. Hepinizi en içten duygularımla, saygı ve muhabbetle selamlıyorum efendim. Bir radyo dershanesi programında daha sizinle birlikteyiz. Bugünkü programımızda inşallah biraz Arapça dil bilgisi çalışacağız. Biraz gramer konusu not edeceğiz. Kitabımızın 32. sayfasına kadar geldik. 32. sayfasında çalıştık. 33. sayfasında yeni bir bölüm yer alıyor. Şahıs zamirleri ben, sen, o şeklinde ifade edilen şahıs zamirleri öğretiliyor. Biz bu programımızda bugün itibariyle o bölüme girmeyi düşünmüyoruz. Şayet vaktimiz olursa, müsait olursak kısaca bir göz atabiliriz. Ancak şimdi sizden şunu rica ediyorum. Not defterlerimizi açalım. Not defterlerimizi açalım ve not defterlerimize şu ana kadar çalıştığımız boş formülünün sayısı bakımından isim bölümünü başlık olarak atalım. Boşun B'sini çalıştık. Belirlilik belirsizliği bakımından isim konusunu. Sayısı bakımından isim şeklinde bir başlık atalım defterlerimize. Evet, sayısı bakımından isim kaça ayrılır? Önce isterseniz şöyle genel olarak bir konuyu sunalım. Sonrasında defterlerimize not edelim. Öncelikle Türkçe'de sayısı bakımından isim kaça ayrılır diye soralım ve bu soruyu cevaplamaya çalışalım birlikte. Türk dilinde sayısı bakımından isim ikiye ayrılır. Tekil ve çoğul olmak üzere. Tekil adı üzerinde zaten kavram olarak ifade ediyor taşıdığı anlamı. Tek olan varlıklara verilen ad. Çoğulsa en az iki ve fazlası varlıklara verilen ad. Yani Türk dilinde bir varlığın, bir nesnenin ya da bir akıl taşıyan ya da taşımayan, canlı olan ya da olmayan bir grubun, bir cemaatin, bir topluluğun çoğul addedilebilmesi için iki olması, sayısının iki olması yeterli. Yani çoğulu tanımlarken iki ve fazlası varlıklar şeklinde tanımlıyoruz. Hangi dilde? Türk dilinde. Ancak Arap dilinde çoğulun tanımı farklı. Şöyle ki, Araplar sayısı bakımından iki olan varlıklara çoğul muamelesi yapmıyorlar. Sayısı bakımından en az 3 sayıya sahip olan, 3 adet diye tanımlayacağımız varlıkları çoğul olarak tanımlıyorlar. Yani Türk dilindeki çoğul kavramının tanımıyla Arap dilindeki çoğul kavramının tanımı birbirine benzeşmiyor, birbirinden farklılık arz ediyor. Türk dilinde bir varlığın çoğul olması için sayısının 2 olması yeterli. Ancak Arap dilinde bir varlığa, bir nesneye ya da bir şahıs topluluğuna çoğul muamelesi yapılabilmesi için sayılarının 3 olması gerekiyor. Türkçe'de 2 ve fazlası çoğul diye tanımlanırken Arapçada 3 ve fazlası çoğul diye tanımlanıyor. Peki hocam o halde Arapçada tekil olan, yani tek sayıya sahip olan varlıklar tekil, 3 ve fazlası çoğul. Peki sayısı bakımından 2 olan varlıkların bir adı var mı? Evet, Türk dilinde karşılığı olmamakla birlikte Arap dilinde ikil olan varlıklara da verilen bir ad ve bir tanımlama var. Öyleyse hemen bunların Arapça kavramlarını ifade edelim. Arap dilinde sayısı bakımından tekil olan varlıklar müfret kavramıyla karşılanıyor. Müfret kavramı tekili ifade ediyor. Müfret. Bunu bu şekilde not edebilirsiniz. Şöyle yazılabilir not defterlerimize. Sayısı bakımından isim üçe ayrılır. Tekil, ikil ve çoğul olan varlıklar. Tekilin karşılığı müfret. Tekilin karşılığı müfret. Çoğulun karşılığı cem. Çoğulun karşılığı cem. İkil olan varlıkların karşılığı ise tesniye veya müsenna. Sayısı bakımından ikil olan varlıklar Arap dilinde tesniye veya müsenna diye adlandırılır. Yazıldığı şekliyle okumak gerekirse tesniye ve müsenna kelimelerinde yer alan S sesi bizim peltek S diye adlandırdığımız o şekilde adını koyduğumuz harfle yazılır. Musenna ya da tesniye şeklinde. Musenna ya da tesniye. Peki tekil olan varlıklara müfret dendiğini, ikil olan varlıklara tesniye veya müsenna dendiğini, çoğul olan varlıklara ise cem dendiğini not edelim. Peki şu ana kadar kitabımızda karşımıza çıkan isimlerin sayılarını hatırlayacak olursak, çoğunlukla sayısı bakımından müfred olan isimleri öğrendik. Sayısı bakımından ikil olan bir isim şu ana kadar karşımıza çıkmadı.
Gelecekte bir müfret varlığı, yani bir tekil varlığı nasıl ikil hale getireceğimizi, nasıl tesniye yapacağımızı öğreneceğiz inşallah. Peki karşımıza çoğul kelime çıktı mı? Karşımıza çoğul kelime çıktı şu ana kadar. Benat kelimesi çıktı, bint kelimesinin çoğulu olarak. Mehafez kelimesi çıktı, mihfeza kelimesinin çoğulu olarak. Esnan kelimesi çıktı, sin kelimesinin çoğulu olarak. Emşat kelimesini tanıdık, muşt kelimesinin çoğulu olarak. Evet, nakt kelimesinin çoğulu olarak nukudu tanıdık. Bunlar cem sınıfına sayısı bakımından isim başlığı altında cem bölümüne örnek olabilecek isimler. Evet, biz bunların detaylarını, yani tesniye ve cem konusunun detaylarını şu an ele almayacağız. Bu konunun detaylarını inşallah gelecek programlarımızda size not ettireceğiz. Peki boşun B'si ve S'si çalışıldı. Şu ana kadar iki bölümünü çalışmış olduk. C bölümüne geldik. C neyi sembolize ediyordu diye sorsam hemen hatırınıza ne gelir? Cinsiyeti bakımından isim gelmeli. Evet, cinsiyeti bakımından isim şeklinde bir başlık atabiliriz. Sayısı bakımından isim başlığı altında ismin üçe ayrıldığını, tekil olan varlıkları müfret diye adlandırdığımızı, ikil olan varlıkları müsenna ya da tesniye diye, çoğul olan varlıkları ise cem diye adlandırdığımızı kaydetmiş olmalısınız diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu bölümden hemen sonra, yani sayısı bakımından isim konusundan sonra cinsiyeti bakımından isim başlığını atalım ve cinsiyeti bakımından ismin Arap dilinde eril varlıklar ve dişil varlıklar şeklinde ikiye ayrıldığını ifade edelim. Cinsiyeti bakımından ismi ikiye ayırırız Arap dilinde, eril varlıklar ve dişil varlıklar şeklinde. Hemen bunların Arapça karşılıklarını verelim. Arap dilinde eril varlıklar müzekker kavramıyla, dişil varlıklarsa müennes kavramıyla karşılanır. Eril varlıkların karşılandığı kavram müzekker, dişil varlıkların karşılandığı kavram ise müennes. Evet, bunu not ediyoruz. Eril varlıklar müzekker, dişil varlıklar ise müennes diye adlandırılır. Yine Arapça yazılışı itibariyle müennesi yazarken sa harfiyle yazarız, peltek olan harfle müennes şeklinde okuruz, telaffuz ederiz. Evet, müzekker varlık ve müennes varlık şeklinde cinsiyeti bakımından ismi ikiye ayırdığımızı ifade ettik.
Müzekker kelimesini defterinize, not defterinize ya da müsvedde kağıtlarınıza yazmanızla birlikte sizden şöyle bir hususa dikkat etmenizi isteyeceğim sevgili dinleyicilerim. Müzekker kavramının ilk harfini ve son harfini ayrıca bağımsız bir yere yazsak, yani müzekkerin başında yer alan M'yi ve sonunda yer alan R harfini alsak ve yan yana yazsak M ve R harflerini, yani Mersin'in M'sini, Rize'nin R'sini yazsak ve bir nokta koysak R'den sonra, İngilizce bilenler için bu ne ifade eder diye sorsam ne dersiniz? Ortaya ne çıktı? M ve R harflerinden. Evet, MR diye okumayalım. Nasıl okuyalım? Mr diye okuyalım. Yani bey, bay, beyefendi anlamını taşıyan Mr kelimesinin kısaltılmış şekli MR. Bundan böyle yazılı olarak karşınıza, tabi bu doğrusu şahsımıza özgü, şahsımıza ait bir formül. Böyle bir formülü ben gramer kitaplarında görmedim. İngilizce bilenler için acaba hatırlatıcı olur mu diye düşündüm. Ve sınıf ortamında, derslik ortamında çalıştığımız öğrencilerimiz üzerinde bunu uyguladık, gördük. Ve faydalı olduğunu mülahaza ettik, müşahede ettik. Yani Mr'ın müzekkeri sembolize ettiği zihinlerde İngilizce bilenler açısından daha kolay olduğu için bu şekilde formülize ettik, sembolize ettik. Müennes kavramı dişili ifade ediyordu. Müennesin de baştan M'sini sondan da S'sini alsak, yan yana yazsak, tabi çift S ile yazılır ama Miss kelimesi, İngilizce'deki bayan anlamını taşıyan Miss kelimesi çift S ile yazılır. Biz burada çift S kullanmayacağız, tek S kullanacağız. Fakat bize Miss'i hatırlatacak, yani bayanı hatırlatacak. Öyleyse MR harfleri müzekkeri, MS harfleri de müennesi sembolize edecek. Bu şekilde çağrışım yaparak, zihninizde çağrışım yaptırarak hatırlamanız daha kolay olur diye düşündüm. O bakımdan böyle bir formül vermeye ihtiyaç duydum. Son zamanlarda basın yayın organlarında, medya iletişim araçlarında hafıza eğitimine yönelik bir takım reklam tanıtımlar yapılıyor. Muhtemelen karşılaşmışsınızdır bu tür bir reklam tanıtımla. Hafıza eğitimi sayesinde az sürede, kısa sürede çok kelime ezberleme ve yabancı dil kullanımında bundan istifade etme, faydalanma teknikleri tanıtılıyor şu anda İletişim araçlarında, radyo, televizyonlarda ya da gazete, dergilerde. Hafıza eğitiminin baz alındığı, yani hafıza eğitimi yoluyla öğretimin yapıldığı teknik buna dayalı. Yani çağrışım metoduna dayalı. Her bir kelime için bir hikaye kurguluyorsunuz zihninizde ya da bir sembol üretiyorsunuz. Kalıcı bir sembol, rahatça hatırlayabileceğiniz bir sembol üretiyorsunuz. O sembolle anlamını öğrenmeye çalıştığınız kelimeyi hatırlıyorsunuz. Yani hafıza eğitim tekniklerinin temelinde de bu tür bir yöntem var, tarz var. Bunu da sizinle paylaşmış olalım bu arada. Evet efendim, müzekker ve müennes şeklinde cinsiyeti bakımından ismin ikiye ayrıldığını ifade ettik. Programlarımız başladığından beri kitabımızda hep hâzâ ve hâzihi işaret zamirlerinden sonra gelen bazı isimlerin cinsiyetleri bakımından birbirlerinden ayrıştığını, bazılarının eril olması münasebetiyle hâzâ işaret zamiriyle, bazılarının da hâzihi işaret zamiriyle işaret edildiklerini söyledik. Ve şunu ifade ettik. Yakın gelecekte size bazı kriterler vereceğiz. Bu vereceğimiz kriterler sayesinde siz müennes olan varlığı, yani dişil olan varlığı, müzekker olan yani eril olan varlıktan ayırt edebileceksiniz dedik. İşte o gün geldi ve biz şimdi size müennes ismin çeşitleri şeklinde bir yan başlık atmanızı söylüyoruz. Bunu istiyoruz. Müennes ismin çeşitleri şeklinde bir yan başlık atıyoruz ve hemen şunu yazıyoruz. 1. Müennes ismin çeşitlerinin birincisi sonlarında ta marbuta bulunan isimler. Sonlarında ta marbuta, parantez içerisinde ta-ut te'nis bulunan isimler. Tabi bu kavramlar yeni. Yani bugün birçok yeni kavramla tanışıyorsunuz. Müfret, müsenna, tesniye, cem, müzekker, müennes, bu kavramların hepsi yeni. Bu kavramların yeni oluşu ve çok oluşu gözünüzü korkutmasın. Yani henüz şu an itibariyle duyduğunuz şeyi anında öğrenivermeniz mümkün değil. Dolayısıyla şimdi not edeceksiniz ve sıkça tekrar ederek hangi kavramın ne anlama geldiğini öğrenmiş olacaksınız inşallah. Peki müennes ismin birinci çeşidi, birinci türü sonlarında ta merbuta bulunan isimler. Parantez içerisinde ta-u te'nis bulunan isimler. Peki ta marbuta nedir? Ta-u te'nis nedir? Onu ifade edelim. Türkçe'de buna kapalı ta denir veya bazı öğrenciler kolayca hatırlayabilelim diye Buna topak ta derler. Ama tabi ne kapalı ta ifadesi, ne topak ta ifadesi ya da ne yuvarlak ta ifadesi Arapça değil. Bunlar Arapça ifadeler değil. Ta-u te'nis dediğimiz, ta marbuta dediğimiz harf, ta harfinin kapatılmış şekli, yuvarlanmış şekli ve bu harf bu şekliyle bir ismin sonunda bulunduğunda o ismin müennes oluşuna, yani dişil oluşuna işaret eder. O halde karşımıza çıkan isimlerin cinsiyetini tespit ve tayin konusunda ilk olarak müracaat edeceğimiz kriter şu olacak. İsmin sonunda kapalı ta, ta marbuta diye adlandırılan ta varsa o ismin müennes olduğunu bileceğiz. Ta marbutanın, ta o te'nisin nasıl yazıldığıyla ilgili kitabınızın ta harfinin çalıştırıldığı bölümüne bakabilirsiniz. Yani bünyesinde ta harfi taşıyan harflerin bulunduğu bir örnek içeren bölüm yer almış olabilir. Hemen sayfasını vereyim ben size. Evet, kitabımızın 20. sayfasında. Kitabımızın 20. sayfasında ta harfinin yazılış şekilleri var. İkinci satırın ortasında yer alan semeketun kelimesinin sonunda gördüğünüz ta, ta marbutadır. Diğer adıyla ta-ut te'nis'tir. Ta marbuta kapalı ta anlamını taşır. Ta-ut te'nis ise dişilik ta'sı, müenneslik ta'sı anlamında anlaşılır. Semeketün kelimesinde ta marbuta kendisinden önce gelen kaf harfine bitişerek yazılmıştır. Ondan hemen sonra gelen seyyaratun kelimesinde ise ta marbuta kendisinden önce gelen ra harfine bitişmeden yazılmıştır. Çünkü ra harfi kendisinden sonra gelen harfe bitişmez. Hücreler içerisinde de son iki hücrede ta marbutanın kendisinden önce gelen harfe bitişerek yazıldığı ve bitişmeden yazıldığı şekil gösterilmiş. Bu harfleri gördüğümüz zaman herhangi bir ismin sonunda bu ismin müennes olduğunu düşüneceğiz. Semeketün kelimesi o halde müennes bir kelime, müennes bir isim. Seyyaratun kelimesi de yine müennes bir isim. Karşı sayfada kitabımızın 21. sayfasında birinci satırın ikinci resmi olarak verilen resmin altında yer alan hadikatun kelimesi ve hemen sonrasında gelen visadetün kelimelerinde de bu ta marbutanın yazılış örneklerini görüyoruz.
Hadikatün de ta marbuta kendisinden önce gelen kaf harfine bitişerek yazılmış. Visadetün kelimesinde ise kendisinden önce gelen dal harfine bitişmeden yazılmış. O halde semeke, seyyara, hadika, visade kelimeleri dişil varlıklar, müennes varlıklar. Ya otomobilin ya da bahçenin, parkın ya da yastığın erili dişili mi olur Allah aşkına gibi bir istifham, bir soru oluşabilir zihninizde. Bu sorunun oluşması da doğaldır. Elbette otomobilin, parkın, bahçenin, yastığın ya da ne bileyim işte yazı tahtasının, saatin, gözlüğün erili dişili elbette olmaz. Bunlardaki dişilik, bu isimlerdeki dişilik hakiki bir dişilik değil, mecazi bir dişiliktir. Bunu böylece düşüneceğiz, böylece değerlendireceğiz. Evet, ikinci madde yaratılıştan dişi olan varlıklar. Fıtrattan diyebileceğimiz yaratılıştan, doğuştan dişi olan varlıklar. Bunlar müennes ismin bir diğer grubunu teşkil ederler. Nedir hocam bunlar? Doğuştan ya da yaratılıştan müennes olduğunu söylediğiniz isimler. Mesela anne anlamına gelen ümmün kelimesi bu gruba örnek olarak verilebilir. Ümmün anne anlamındadır. Anne. Mesela Fatiha suresinin tefsirine bakacak olursanız tefsir kitaplarında Fatiha suresinin isimlerinden birisinin Ummul Kitab olduğu kayıtlıdır. Ummul Kitab ne demektir? Kitabın anası demektir. Um, anne, ana. Peki sonunda kapalı ta, yuvarlak ta yer almayan fakat doğuştan, yaratılıştan müennes bir varlığa işaret eden bir isim daha öğrendik şu ana kadar. Kitabımızda geçti. Neydi bu? Bintun kelimesi. Bintun kız çocuğu anlamındadır. Bu da sonunda ta marbuta taşımaz, açık ta bulundurur. Fakat açık ta dişilik alameti değildir. Onu ifade etmiş olalım. Bintun kız çocuğu anlamındadır. Anlamı itibariyle dişil bir varlığa işaret ettiği için bintun bu grubun örneği olarak zikredilebilir. Son bir örnek daha zikredeceğim. Yaratılıştan, doğuştan dişi olan varlıklar için uhtun kelimesi. Artık duyduklarınızı yavaş yavaş yazabiliyor hale gelmiş olmanız lazım. Kitabımızda ya da yazı defterimizde yer almayan bazı kelimeleri, bazı isimleri ya da fiilleri ya da ne bileyim edatları biz söylediğimiz zaman artık yavaş yavaş yazmaya çalışmanız lazım. Uhtun kelimesi elif, h ve ta harflerinden oluşuyor. Üç harfli bir isim. Uhtun kız kardeş anlamını taşıyan bir kelime. Bu kelimeyi de yine yaratılıştan, doğuştan dişi olan kelime grubuna örnek olarak verebiliriz. Evet efendim, uhtun ne demekmiş? Kız kardeş.
Bu arada yazıdan bahsetmişken yazı defteri ile ilgili çalışmalarınız devam ediyor zannediyorum.
En son 24. sayfaya kadar yazmış olmalısınız.
İnşallah şu an itibariyle de size
25 ila 29 arasını
yazmanızı ödevlendirmiş olalım. Evet sevgili dinleyicilerim, müennes ismin çeşitleri konusunu çalışıyoruz. 5 grup halinde size not ettireceğim. Yani normalde 5 gruptan daha fazla grup olarak zikredilebilir müennes ismin çeşitleri. Gramer kitaplarında 5 gruptan daha fazla bir grup halinde yer aldığı ifade edilse de ben bazılarını şimdilik, en azından şimdilik vermeyeceğim, erteleyeceğim. Zamanı geldiği zaman ekleyeceğiz. Hani 5 kısımdı ya müennes isim, ona işte 6. olarak şunu ekleyelim, 7. olarak şunu ekleyelim şeklinde 1-2 grup daha ekleyeceğiz ama programımızın henüz daha ilk aşamasındayız. İlk haftalarındayız. Dolayısıyla size 5 gruptan fazlasını not ettirmeyeceğim. Yalnız 5 grup not ettireceğim. Bunlardan ikisini çalıştık. Diğer üçünü de inşallah bir sonraki programda çalışacağız. Bir başka radyo dershanesinde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Fi emanillah.